Kokladım tüm çiçeklerini, fındık başlı bak yarına. Kavunu karpuzu aldım, fuarın içine de saldım. Atladım on beş fıraktıdan, arı geri bak kanıma. Öynere erkenden daldım, çalışılmıyor ki aç kanına. Şu zamanla tayıra da geçi, hemen fındık geliyor. Palaz bizim fındıkla, hemen soktuk çuvala. Dövsün patuz bu akşam, deneyi çıkaralım. Kurusun hemen bu hafta, parayı da alalım. Yazın korkulu rüyası, geldi fındık zamanı. Koydum artık bu işten, bitsin de kurtulalım. Girdik artık talleye, ölmeden çıkamayım.